Gördüm.
Oğlum bin bisiklete bin, bisiklete bin. Lan!
Ya amına koydum.
Ananın am.
Oğlum şu adamı vurun artık lan.
Tamam kardeşim.
Öleceğim. Ne yaptı da? Geldi.
Sıkma sakın sık.
Ah! Ödüm patladı orospu çocuk.
Bu tavrını konuşmanı.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Gençler abinize bir pompalı verin bakayım.
Ya.
Genç. Gençler kendini genç hissedenler, o değil.
Bir de pompalı da beğenmiyor ha.
Bana itaat edeceksiniz.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin lideriniz.
Mert sen bildin mi?
Seni dinlemedim.
Hayır da salak klon git buradan diyor bana.
Nasıl bilemedin?
Duymadım, bir daha desene.
Çayır çimen geze geze.
<laughs> Ele verir adam var. Ben şu Liverpool'u çekeyim.
Nerede anlamadım ben.
Ananı sikerim böyle.
Ananın amı bu söylenir mi?
Ve ölüyorum.
Düştü.
Lan amına koyayım seni.
Düştü.
Ben de düştüm. O kadar mı?
Dur.
Ay amına koyacaksın.
Al beni rüzgar götür.
Çıktım ben.
Lan ne yalan söyleyeceğim.
Ne yalan söyleyeceğim. <laughs>
Al beni rüzgar.
Ananı Lan Mert çekil.
Dur oğlum şuralar kirlenmiş.
Adam var, adam var, kirlenmiş diyor hala.
Ha, Ananı sikeyim.
Kalkanıyor. Yandan da-
Ananı avradı.
Bu söylenir mi ulan?
Nafi de düştü.
Adamı göremiyorsun.
Al beni
Sonuna gel.
Tam beni yendi.
Kaan Tuzla'ya geldi.
Ben win alacağım arkadaş.
Gel beni kurtar o zaman. Maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam belki.
Maçı kazanamam belki. Maçı kazanamam. Belki maçı kazanamam.
Düşünüyorum da Sergen. Bazen yürekli kayıplar korkak zaferlerden daha iyi, daha önemlidir.
Korkak zaferlerden iyi.
Neydi ama?
Nafi düşme.
Nafi bir sikimi doğru yapar.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım.
Eyo. Çok fazla.
Hocam modifiye ver ya, modifiye ver.
Adamı bir sıkmışım. Az kalsın ölüyordum. Geldi lan dibimizde. Çatıda.
Beyaz binada, hey, beyaz binada. Oh, oh.
Ömer! Ömer öldüm.
Ömer dost. Nafi direkt burada adam.
I don't care, I don't care.
Lan oğlum herifin canı çok az. Nafi senin aklını yolunu sikeyim.
Hoca onu söyleyebilir.
I don't care diyor bir de gel.
Sen gene iyisiniz ha.
Amına kodum adamları silip süpürecektik gel ya.
Araba geldi, araba geldi pembe.
Överiz.
Oo. Yeniden başlıyor.
Al bir tane taarruz var bende fazladan, istiyor musun?
Aa, ben senin tarafına kalmadım.
Tam yarram ya. Harbi 7 şeklinde olacak amına koyayım.
Vay amına koyayım, yürüyüşe bak karadaşaklarınızı.
Lan oğlum insan gidiyorum ben der ya. Ya siz valla çok... Tamam ben oynamıyorum sizle o zaman bu saatten sonra.
Çok da yarrağımda.
Ananı sikerim. Ping farkı ya.
Tamam kardeşim.
Lan ne ölçe.
Al beni
Mert.
Ömer gel buraya.
Senin atacağın şeyi.
Ömer yerinde dur bir. Dur bir. Lan dur bir. Heh.
Atarım. Aldım ben penaltıyı.
Ya şu SMG mermisi olsa öldüreceğim la bu.
Ben oynuyorum tabii.
Tamam kardeşim.
Telefonlar sessiz.
Dur lan benim yemek geldi Ömer. Şu beni koru bir. 2 dakika.
Aldı olan
Ömer ne yaptın la?
Evettim bak.
Amına koyun bir koru dedik sadece. İyi yapmışsın ha.
Kapıyı aç bir. Kapıyı aç da bir de bak böyle bir bak.
Garaj yapmış la.
Aa Nafi. Sür üstüne.
Ha.
<laughs> Salak.
Atarım. Aldım ben penaltı.
Ha, o zaman beyler hazır mısınız? Size bu zamana kadar hiç gerçek oyunumu öğretmemiştim.
Hayır.
Şimdi gösteriyorum.
Solunda.
<laughs>
Ha geliyor. Ya geliyor. Oğlum ben.
Öyle.
Ananı sikeyim. Ne yiyorsun lan? Am.
Al.
Ha? Lan size saat daha 2. Dur orada.
Ben
Oo.
Devam edebilirsin.
Çok iyi geldi, ferahlattı vallahi. Benim duvar tuşu Q'da.
Lan ne Q O Ç.
benimki ama
<laughs> Benim adam boyu 1.92.
<laughs> Benim adam boyu 1.90 85.
Nafi kaç dakika sonra ölür?
1.5. Bizi biliyorlar.
canım var öldü.
Nafi harbi 1,5 dakika sonra.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim beyler yardım. Ananı avradını sikeyim.
Arkadaşlar orada yalnızlar.